To the limit.
Arkadaşlar herkese merhabalar. on üçüncü örnekte kalmıştık. Kaldığımız yerden devam edelim. Hepsi birbirinden farklı üç matematik, iki fizik kitabı, her katı beş kitap alabilen iki katlı bir kitapın raflarına farklı şekilde, kaç farklı şekilde dizilebilir diyor arkadaşlar. Şimdi bir tane kitaplık aldık. Ee, bu iki katlı bir, bir raflı bir kitaplık arkadaşlar. Şimdi elimizde üç matematik ve iki fizik kitabı var. Şimdi bir matematik kitabını arkadaşlar ya alt rafa üst rafa koyacak şekilde iki ihtimalimiz var. Şuraya bir koyalım. İkinci matematik kitabını kaç yere koyabiliriz? bir, iki, üç yere koyabiliriz. Onu da arkadaşlar bu şekilde bir yere yerleştirelim. Üçüncü matematik kitabını kaç yere koyabilirim? bir, iki, üç, dört ihtimalimiz var. Onu da arkadaşlar şöyle bir yere yerleştirelim. Gelelim arkadaşlar fizik kitaplarına. Bu fizik kitabının kaç yere gelme ihtimali var? bir, iki, üç, dört, beş ihtimali var değil mi? Onu da arkadaşlar şöyle bir yere yerleştirelim. E, diğer fizik kitabının arkadaşlar kaç tane yere gelme ihtimali var? Saydığımız zaman arkadaşlar altı yere gelme ihtimali var. Yani hepsini çarparsak cevabımız ne olacaktır gençler? yedi yüz yirmi olacaktır. Aynı şekilde B şıkkına e, bakalım. Fizik kitapları diyor farklı raflarda olacak şekilde değil mi? Söylüyor. Şimdi elimizde iki tane fizik kitabı var. Üç de matematik kitabı var. Şimdi fizik kitabının biri ya burada ya burada. Arkadaşlar ya daha doğrusu şöyle. E, bu fizik kitabını ben üst rafa koyarsam alttakini yerine altı koymam lazım. Veya ikinci fizik kitabını buraya koyarsam bunu buraya koymam lazım. Baştan bir iki ihtimalimiz var. Tamam mı? Sonra sıra ne olacak arkadaşlar? Matematik kitaplarına gelecek. Şimdi matematik kitabının kaç ihtimali var? bir, iki, üç, dört yere ihtimal, dört yere gelme ihtimali var. Yani onu da şuraya bir yere koyalım. Diğer matematik kitabının kaç ihtimali var? bir, iki, üç, dört, beş ihtimali var. Bunu da arkadaşlar şöyle bir yere koyalım. Bunu da arkadaşlar kaç ihtimal var? altı ihtimal var. Bunu çarptığımız zaman arkadaşlar cevabımız iki yüz kırk çıkacaktır. Arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş sayısının beşli permütasyonu kaç tanesinde çift sayılar soldan sağa doğru artan sıradadır arkadaşlar. Şimdi bakın. Ben istediği şey şu. Neyi soruyor? Soldan sağa artan e, sıralama derken. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş. Bakın ikiden dörde artan sırada. bir, iki, dört, üç, beş. ikiden dörde artan sırada. bir, üç, beş, iki, e, bak artan sırada olmadı değil mi? Azalan sırada oldu. Yani iki ve dört olacak. Araya bir, üç, beş gelebilecek değil mi? Burada arkadaşlar öncelikle şunların toplam sayısını buluyorum. beş faktöriyel şeklinde sıralamasını buluyorum. Yani yüz yirmi tane durum var. Doğru mu arkadaşlar? Şimdi bu iki, dört Permütasyon olarak iki faktörle karşılık gelir değil mi arkadaşlar? Yani yüz yirmi tanesinin arkadaşlar bir kısmında sayılar iki dört olarak sıralanır, bir kısmında dört iki olarak sıralanır ve bunlar eş durumdadır arkadaşlar. Yani ikiye bölmemiz gerekiyor. Aslında şunu yapıyorsunuz. beş faktöriyeli kimler yer değiştirmemesi gerekiyorsa bunların arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Faktöriyeline bölmeniz gerekiyor. Yani cevabımız ne olacaktır? Ee, yüz yirmi bölü ikiden altmış olacaktır. Bakın şurada şöyle bir formül vermiş. A artı B tanesinin sıralamasında A tane olan nesnenin kendi arasında yer değiştirmesi istenmiyor ise. Mesela bu soruda iki ve dört iki tane çift. Doğru mu? üç, dört, üç tane arkadaşlar tek. Peki iki, iki tane o çift sayının yani iki ve dört artan sırada olacak yani, yani ikiden dörde giderken üçten bire doğru gidecek ya. Bunların yer değişimini istememesi, istenmediğini söylüyor. Ne yapmamız gerekiyor? Bakın formülde A artı B yani beş faktöriyel bölü yer değiştirmesini istemediğimiz ifadenin sayısının faktörüne bölüyoruz. Bakın on beşinci örnekte lacivert kelimesinin harfleri ile yazılacak sekiz harfli anlamlı ya da anlamsız kelimelerden kaç tanesinde sesli harfler alfabetik sırada yer alır? Şimdi sekiz faktöriyel içinde arkadaşlar bir sürü sayı var. Peki sesli harfler ne? A, E, I. Artan sırada. Daha doğrusu alfabetik sırada. Şimdi bunlar kendi arasında üç faktöriyel yer değiştirmez mi? Yani altı durum var. Yani şöyle söyleyeyim. A, E, I olacak. Araya harfler gelecek değil mi? A, I, E olacak. Araya harfler gelecek. Bunlar eşit durumda olduğu için, böyle altı tane durum olduğu için bizim bu durumu ne yapmamız lazım? A, üç faktöriyel bölmemiz gerekiyor. Yani kısaca anlatırsam sekiz faktöriyel bölü A, E, I artan sırada olacak. Yani bunların e, daha doğrusu alfabetik sırada olacak. Bunların yer değişimi istemediği için bunların yer değişimi faktöriyelini arkadaşlar sayısını faktörüne bölüyorum. Cevabımız sekiz faktöriyel bölü üç faktöriyel olacaktır. Evet arkadaşlar on altıncı örnekteyiz. Farklı boylarda e, üçlü ve farklı boylar dörtlü biblo takımı yan yana sıralanacaktır arkadaşlar. Renk sırası bakımından kaç farklı görüntü elde edilir? Bakın renk sırası bakımından kaç farklı görünür elde etmek demek arkadaşlar. Görüntü elde etmek ne demek? Şimdi pembe bir, pembe iki, pembe üç diyelim. P bir, P iki, P üç. Bunu da M bir, M iki, M üç, M dört diyelim. Şimdi ben bunu arkadaşlar yer değiştirdiğimde ne olacak cevabımız? yedi faktör olacaktır. Hani e, herhangi bir şey söylemese. Fakat renk takımı sırasından arkadaşlar şu x'in yer değiştirmesi rengi değiştirir mi? Rengi değiştirmez. E, şöyle söyleyeyim. Burada mesela şu x yer değiştirdi. Yani P bir, P iki, M bir, P üç, M iki, M üç, M dört diyelim. Şu x'i yer değiştirdi. Tamam. E, ben bu P üç yerine P ikiyi buraya alsam, P üçü buraya alsam. Sonuçta arkadaşlar yer değiştirdim. Evet, farklı bir sıralama oldu ama renk değişti mi?
Değişmedi değil mi? Yani bunları yer değiştirmeme rağmen renk ne oldu arkadaşlar? Değişmedi. Renk bakımından sıralama arkadaşlar aslında buradaki yerlerini değiştirsem bile renk görüntüsü değişmediği için arkadaşlar sanki sıralamayı değiştirmiyormuş gibi bir durum içinde oluyoruz arkadaşlar. Yani üç faktöriyele bölmemiz gerekiyor. Aynı şekilde burada mavilerden ötürü renk değişikliği e, olmayacağı için yer değişiminde bunun yer değişimini ihmal etmemiz gerekiyor. üç faktöriyel bölü dört faktöriyel, yedi faktöriyel bölü üç faktöriyel bölü dört faktöriyel cevabımız olacaktır. Gelin B şıkkına. Pembe renkli olan takım bir arada ve boy sırasında olacak arkadaşlar. Şimdi bu arkadaşlarımız bir arada. Önceki derslerden hatırlayın. Bunu bir kişi alıyoruz değil mi? bir, iki, üç, dört, beş. beş faktöriyel. Şimdi diyor ki boy sırasında, şu an boy sırasında mı? Nedir arkadaşlar? Küçükten büyüğe doğru. Ee, bir de arkadaşlar bu büyükten küçüğe doğru sıralanabilir değil mi? İki ihtimal olacaktır. Çarpı iki gelecektir. Gelelim C şıkkına. Mavi renkli takımın soldan sağa doğru boy sırası küçükten büyüğe kalacak şekilde kaç farklı sıralama yapabilir? Yani şu boy sırası arkadaşlar kuru, e, ne yapacak? Korunacak. Yani artan sırada kalacak. Yer değişimini almamamız gerekiyor. O halde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi faktöriyel bölü yer değişimini almamamız gerekiyor. Bölü dört faktöriyel cevabımız olacaktır arkadaşlar. Evet arkadaşlar on yedinci örnekteyiz. iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz sayısının rakamlarının yer değiştirmesiyle elde edilen altı basamaklı sayılardan kaç tanesinde altı rakamı yedinin hemen solunda, beşin hemen sağındadır. Yani iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz arkadaşlar. Bakın altı rakamı yedinin evet solunda, beşin de hemen sağında. beş yüz altmış yedi olarak arkadaşlar gözükecek diyor. Şimdi bunu bir sayı gibi düşüneceğiz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. dört faktöriyel cevabımız olacak. Çünkü bunları yer değiştirmememiz gerekiyor. Tamam mı? Yani cevabımız yirmi dört. Diyor ki altı rakamı yedinin solunda beşinin sağında yer alır. Bakın hemen demiyor değil mi? Hemen demiyor. Yani iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz ya mesela. altı rakamı yedinin solunda, evet beşin sağında doğru. Fakat şöyle de olabilir. beş, altı, yedi mesela beş, altı, yedi yazalım mesela. iki olabilir, üç olabilir, beş olabilir mesela. Bakın illa hemen sağında solunda olmak zorunda değil. Ben burada arkadaşlar bu ifade altı faktöriyel dediğimde ben burada aslında üç, e, pardon hangi sayılarda beş, altı, yediyi de arkadaşlar aslında yer değiştirmiş oluyorum. Yer değişimini istemiyorum. Dolayısıyla bölü üç faktöriyel dememiz gerekiyor. altı rakamı beş ile yedi arasında kalır. iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz. altı rakamı arkadaşlar beş ile yedi arasında hemen, ama hemen sağında hemen solunda olmak zorunda değil. Şimdi aynı mantıktan ben burada altı faktöriyel dedim.
Arkadaşlar bölü e, bu beş, altı, yedinin e, yer değişimini ortadan kaldırdım. üç faktöriyel sanki beş, altı, yediymiş gibi e, sorular içinde duruyor. Ama beş, altı, yedi derken yani arada sayılar da olabilir yani bu şekilde değil mi? E, beş, altı, yedi şeklinde olduğu için arkadaşlar bu sadece artan sıra sayısını verir şu ifade. Fakat yedi ile beş yer değiştirebilir. Yani burada ben ne yapmam lazım? Çarpı iki demem gerekiyor arkadaşlar. Evet, on sekizinci örnekte de arkadaşlar. E, kimya laboratuvarında bulunan altı kapaklı dolabın bir, iki, üç, dört, beş, altı kapaklı dolabın camlarına uyarı ve önlem bilgilerini içeren A dört boyutunda afişler asılmaktadır. Her kapaktaki cama üç tane afiş sığmaktadır. Mesela bir, iki, üç burada bir boşluk var arkadaşlar. Mesela bir, iki burada da bir boşluk. Boş olan yerlere önce hale üç afiş, arkasından da mübeccel iki afiş asacaktır. Asılacak bütün afişler birbirinden farklı olduğuna göre afiş asma işi kaç farklı şekilde yapılabilir? Şimdi hale arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane boşluğa üç afiş asacak. on çarpı dokuz çarpı sekiz diyebiliriz. Ya da permütasyon on yerden arkadaşlar üç tane yere afiş asacak arkadaşlar. Ve yer değişimi de olabilir. Tabii onlar şuralara olsun. Arkasından permütasyon onun üçlüsü çarpı e, mübeccel arkadaşlar iki afiş asacak. Toplam yedi yer kaldı mı? yedi yerden iki yer seçecek ya da yedi, yedi ihtimal çarpı altı ihtimal. Yani cevabımız on çarpı dokuz çarpı sekiz çarpı yedi çarpı altı olacaktır. Arkadaşlar örnek on dokuzdayız. Sibel öğretmen Ali, Buse, Can, Deniz ve Elif isimli beş öğrencisini yıl sonu gösterisi için tek tek sahneye çıkarıp meslek kostümüyle meslek tanıtımı yaptıracaktır. Sibel öğretmen Ali ve Buse'yi ilk ve son sırada sahneye çıkarmayacağına göre öğrencileri sahneye kaç farklı şekilde çıkartabilir? Kaç tane öğrenci var arkadaşlar? Toplam beş tane öğrenci var. Burasına ve buraya arkadaşlar Ali ve Buse gelmeyecek arkadaşlar. Ali ve Buse burada kullanmayacağız. Kimleri kullanabiliriz arkadaşlar orada buraya? C ya D ya E'yi. Kaç ihtimal? üç. Burada C D E'den herhangi biri gelince buraya arkadaşlar kaç ihtimal kalır? C D E'den iki ihtimal kalır. Arada arkadaşlar kaç kişi var? üç kişi var. Burada arkadaşlar Ali ya da Ali ve Buse olacak. E, C D E'den e, herhangi biri başta da sonda kullanıldığı için bu arkadaşlardan bir tanesi de buraya gelecek diyelim. Tamam mı? Gelecek daha doğrusu. Bunlar da kendi arasında arkadaşlar kaç tür yer değiştirir? üç faktöriyel, tamam. üç kere iki altı. Zaten altı. E, üç faktöriyel altı. altı kere altı. Cevabımız arkadaşlar ne olacaktır? otuz altı olacaktır.
Arkadaşlar yukarıdaki sekiz kişilik masaya yerleşecek olan kişinin hiçbiri aynı sırada yan yana oturmak istememektedir arkadaşlar. beş kişi kaç farklı şekilde oturur? Yani şu ikisi bu şekilde yan yana olmayacak diyor. Yani buraya oturursam burası boş kalacak diyor. Şimdi buradaki ihtimallere bakalım beş kişi için. Şimdi ben buraya bir kişi oturduğunu düşünürsem şuraya oturabilir, buraya oturabilir değil mi arkadaşlar? Şu şekilde oturursa yani şunlar boş arkadaşlar bakın. Bunda beş faktöriyel olur. Tamam mı? Şu mavi buraya değil de buraya oturursa arkadaşlar bir beş faktöriyel de buradan gelir. iki tane beş faktöriyel olur. Bir kenarda arkadaşlar iki çarpı beş faktöriyel olarak dursun. Artı. Diğer durumlar arkadaşlar şu şekilde. Şimdi ben şu ikisini e, dolu olduğunu düşünürsem o halde burada bir tane, burada iki tane yer kalır değil mi arkadaşlar? Şu şekilde oturabilir. Şu an beş faktöriyel. Fakat bu kırmızı olan şu ortaya oturan arkadaş buraya da oturabilir. Buraya da oturabilir. Buraya da oturabilir. Dolayısıyla üç durum var burada. Peki başka e, nasıl bir durum var gençler? Burada şöyle bir durum var. Bu arkadaşlar yine burada otursunlar. Bu sefer bu arkadaş bir tanesi burada kalsın. Bir ikisi burada kalsın. Tamam. Yine arkadaşlar bu durumda beş faktöriyel olacaktır. E, çarpı niye üç yine? Bu arkadaş burada olabilir. Burada olabilir. Burada olabilir. Çarpı üç olacaktır. Yani iki tane beş faktöriyel çarpı üç olacaktır cevabımız.
Evet, iki bin on dokuz A Y T sorusuna bakalım. Bir davete katılan Ayça, Büşra, Eda, Deniz, Erdem ve Furkan isimli altı arkadaş için etrafında altı sandalye bulunan şekilde gösterilen üzeri desenli bir masaya ayrılmıştır. Buraları bozuk olan Ayça ve arkadaşlar Büşra bu masadaki yan yana olan sandalyelere de karşı karşıya olan sandalyelerde oturmak istememektedir. Buna göre bu altı arkadaş masa etrafında sandalyelere kaç farklı şekilde oturabilir? Şimdi arkadaşlar burada biz şöyle düşünelim. Normalde altı sandalye olduğu için burası altı faktöriyel mi? Yani yedi yüz yirmi durum vardır. Bu arkadaşlar tüm durumdur. İstenmeyen durum ne? Ayça ile Büşra'nın yan yana oturma durumu. Diyelim ki Ayça ile Büşra e, buraya oturdu. Tamam mı? Ki diğer dört çocuk dört durum, üç durum, iki durum, bir durum değil mi? Yani dört faktöriyel şeklinde arkadaşlar oturmaz mı? dört faktöriyel oturur, evet. Peki Ayça ile Büşra yer değiştirirse çarpı iki gelir. Peki Ayça Büşra burada olursa aynı durum gene oluşmaz mı? Burası boş kalır değil mi bu durumda? dört, üç, iki, bir yine dört faktöriyel. Bu sefer yine Ayça ile Büşra yer değiştirebilir. Çarpı iki. Devam edelim. Ayça ile Büşra burada olursa yine iki çarpı dört faktöriyel. Ayça ile Büşra burada olursa yine iki çarpı dört faktöriyel.
Peki bu arkadaşlar yan yana oturma durumu değil mi? Bu durum yan yana oturma durumu. Bir de karşılıklı oturma durumu var. Ayça ve Büşra bu şekilde karşılıklı oturduğunda yine bir, iki, üç, dört olduğu için dört faktöriyel ve bu ikisi yer değiştirdiği için arkadaşlar yerleşme durumundan dolayı çarpı iki gelecektir. Ayça Büşra burada oturursa aynı durum bu sefer buraları boş olacak. Yine iki çarpı dört faktöriyel. Ayça Büşra burada olursa yine iki çarpı dört faktöriyel olur. Burada arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane arkadaşlar iki çarpı dört faktöriyel olacaktır. Burada yedi çarpı iki çarpı yirmi dördün sonucunu bulduğumuz arkadaşlar üç yüz otuz altı olacaktır. Bizim tüm durumumuz yedi yüz yirmi yedi. yedi yüz yirmiden üç yüz otuz altıyı çıkarttığımız zaman cevap arkadaşlar üç yüz seksen dört olacaktır.
iki bin on altı Y G S sorusuna bakalım arkadaşlar. E, faktöriyelde ne yapmamız gerekiyor? E, büyük olanı küçük cinsinden yazmamız gerekiyor. Şimdi bakalım. sekiz faktöriyel, eksi yedi faktöriyel, altı faktöriyel bölü sekiz faktöriyel. Şimdi bu üstte küçük olan kim? altı faktöriyel. Ben buradaki sekiz faktöriyeli sekiz çarpı yedi çarpı altı faktöriyel, eksi yedi faktöriyel yedi çarpı altı faktöriyel, eksi bir çarpı altı faktöriyel diyebilirim arkadaşlar. Alt tarafta sekiz çarpı yedi çarpı altı faktöriyel olarak yazabiliriz. Üst tarafı altı faktöriyel parantezine aldığım zaman buradan elli altı eksi yedi arkadaşlar eksi bir gelir. Bölü burası arkadaşlar sekiz çarpı yedi çarpı altı faktöriyel. Bu altı faktöriyel birbirini götürdü. Buradan arkadaşlar kırk sekiz bölü sekiz çarpı yedi bunlar birbirini götürür. Cevabımız altı bölü yedi olacaktır.
Evet arkadaşlar, diğer soruya gelelim. Birim karelerden oluşan aşağıdaki mavi, sarı ve pembe renkli üç yapboz parçası şekilde bulunan masanın üzerindeki üç çarpı üç boyutlarında birim kareden oluşturduğu zemine zeminin tamamı kaplanacak biçimde yerleştirecektir. Buna göre bu yerleşme işlemi kaç farklı şekilde yapılabilir? Şimdi arkadaşlar bizim bu mavi şekil T şeklinde değil mi? T şekli kaç tur yerleşir? bir, iki, üç, dört ihtimali var. Bunlardan arkadaşlar bir ihtimal alalım. Bir ihtimale karşı çıkan sonucu dört ile çarpacağız arkadaşlar. Şimdi sarıya bakalım. Sarının kaç ihtimali var? Ya buraya gelir ya buraya gelir. Sarı buraya gelirse pembe buraya gelir. Arkadaşlar sarı buraya gelirse pembe de buraya gelir. Yani iki durum var. Bir tane mavi durumuna karşı iki durum olduğuna göre mavinin arkadaşlar dört yere geldiğini düşünürsek dört çarpı iki cevabımız arkadaşlar sekiz olacaktır.
Arkadaşlar gelelim T Y T iki bin yirmi sorusuna. üç farklı okuldan ikişer öğrenci bir satranç turnuvasına katılacaklardır. Turnuvanın ilk turunda her öğrenci maç yapmak için kendi okulundan olmayan bir öğrenci ile eşleştirilecektir. Buna göre ilk turdaki eşleştirme kaç farklı şekilde olur? Mesela A, B arkadaşlar beraber bir okulda, C, D başka bir okul, E, F başka okulda olsun. Şimdi A'dan başlayalım. A'nın arkadaşlar kendi okulundaki E hariç C, D, E ve F olmak üzere dört ihtimali vardır A'nın. Diyelim ki A arkadaşlar B ile eşleşti. B arkadaşlar kaç seçeneği var bu durumda? B de gençler olacaktır? D, E, F dersiniz ama B dedim arkadaşımız E ile eşleştiği durumda E ile F arkadaşlar eşleşmiş olur ki bu durumda E ile F aynı okuldan olduğu için eşleşmemesi gerekiyordu. Dolayısıyla B, D ile eşleşmemesi gerekiyor. Yani B dedim ya E ile ya da arkadaşlar F ile iki durumda eşleşir. Arkadaşlar B'nin E ile eşleştiğini düşünürsek F de otomatik olarak ne yapacaktır arkadaşlar? E ile eşleşmesi gerekiyor. Yani bir durumdur. Cevabımız sekiz olacaktır. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar dilerim.